Nice OXI alıcısının programlanması prosedürü. Kontrol ünitesinin elektriğini kesin. Alıcıyı özel yuvasına yerleştirin. Kontrol ünitesinin elektriğini açın. Bir kumandanın hafızaya kaydedilmesi. Mod 2. OXI alıcısının düğmesine bir defa basıp bırakın ve ardından yeşil ledin yanıp sönmeye başladığından emin olun. Programlamak istenilen kumandanın butonuna, alıcının LED ışığı hafızaya kaydetme işleminin gerçekleştiğine işaret eden 3 adet uzun yanıp sönmeyi yapana kadar basılı tutun, ardından bırakın. Alıcının yeşil ledinin yanıp sönmesinin durmasını bekleyin. Kumanda doğru bir şekilde eşleştirilmiştir. Alıcıya ilave bir kumanda eşleştirmek için bu prosedürü tekrar edin.